Konya Karatay Üniversitesi Crystal Tower'la bizlerle birlikte artık. Evet, hazırlıklarımız tamamlandı ve şu anda heyecan dorukta. İlk aşamada bakalım arkadaşlarımızın gerçekleştirmiş olduğu bu muhteşem yapıt nasıl bir tepki verecek? Arkadaşlar birbirine böyle sıkıca sarılmışlar. Acaba ilk hislerimiz ne değerlendirecek olursanız? Öncelikle dünden de bir değerlendirme alalım.
Evet.
Dün heyecan doruktaydı.
Heyecan
Bugün daha da heyecanlıyız fiziksel olarak.
Bugün biraz daha sakiniz. Sunum daha çok heyecanlandırmıştı bizi.
Evet.
Fakat inşallah iyi olur ya. Çok çalıştık.
Ne kadar zamandır Projenin üzerindesiniz?
emek verdik. Yaklaşık bir ay maket sürdü. Onun önce proje süreçleri vardı. Çok yorulduk geceli gündüzlü tabii.
Normal. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak?
Öncelikle ben DASK'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bize böyle bir fırsatı sunduğu için. Sonrasında üniversitemiz, KTO Karatay Üniversitesi, danışman hocalarımızdan da çok teşekkür ederiz. Emeklerini, tecrübelerini bizlerle paylaştılar.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
O zaman hazırsak ilk sarsırmayla başlıyoruz. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Evet, gayet güzeldi. Bir alkışlar gelsin o zaman. Evet, değerlerimize bakacağız. Acaba tahmini değerlerimizle şu anda ölçülen değerlerimiz arasında bir fark var mı? Hocalarımız hemen şu anda kontrollerini gerçekleştiriyor. Gayet güzel bir değer. Tahmin 1.18, ölçülen 1.05 ve hata payı ise %12. Gayet iyi. Ve ikinciye biz hazırız. Hocalarımız da hazırız işaretini verdiler. İkinci sarsmayı gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl bir tepki alacağız ikinci sarsmada. İkide de şu ana kadar başarılı görünüyor. Evet, bir alkış daha geliyor. <laughs> Evet, alkışın tonu her geçen <laughs> adımda artıyor. Hocalarımız tekrardan kontrolleri gerçekleştirecek. Bakalım şimdilik rahatlıkla 3'e geçecek gibi görünüyor ama hocalarımızın değerlendirmesi çok daha farklı olacak tabii ki kağıt üzerinde.
İvme ölçeri şu anda çıkartacağız. Ve sonrasında üçüncü sarsmamız gerçekleşecek. Evet, 3'e geçebilir miyiz hocam? Evet, 3'e geçebiliyoruz. Ve Crystal Tower acaba nasıl bir performans sergileyecek? İşte değerlerimiz de ekrana yansımıştı. 3.10 tahmin, ölçülen 5.12 ve hata payı %39. Ve 3. aşamaya geçiyoruz. Bol şans diliyoruz. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Üçüncü en zor olan bölüm. Gayet iyi görünüyor. Hayır seslerini duyduk ama. Gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Kutlamalar şimdiden başladı. Evet, hemen sıcağı sıcağına şöyle bir değerlendirmenizi yapın bakalım arkadaşlar.
Çok mutluyuz. Yani bekliyorduk, yıkılmamasını bekliyorduk zaten. Ama işte ne olacağı belli olmuyor.
Oo, güzel bir sürpriz var. Bayrağımızı şöyle Crystal Tower'ımızın üzerine astık. Gerçekten de güzel oldu. Evet, hocalarımız da son kontrollerini gerçekleştiriliyor. Ay yıldızı bayrağımız da yerini aldı Crystal Tower'ın üzerinde. Evet arkadaşlar, hocalarımıza da mikrofonu uzatalım. Hocalarımızın da çok büyük emeği var. Hocam siz neler söylemek istersiniz? Öğrencileriniz gerçekten bir anda böyle bir coşku patlaması yaşadılar. Sizin de çok büyük destekleriniz oldu.
İlk önce üniversitemize ve DASK'a bu imkanı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Sonra en büyük teşekkürü tabii arkadaşlarıma ediyorum. Çünkü gece gündüz çalıştılar, emek verdiler. Sabaha kadar çalıştıklarını biliyorum ben. Hepsini ayrı ayrı kucaklıyorum, öpüyorum. Bundan sonraki hayatınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam bizler de sizlere. Buyurun, siz neler söylemek istersiniz?
Gerçekten biz de gördük. Çok çalıştılar. Hepsini tebrik ediyorum. Sizler de harikasınız bu arada.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Hocam buyurun.
Hocam hala bakıyor acaba hasar var mı bir yerlerde diye.
Şimdi evet, yani siz konuşuyorsunuz ama gözümüz orada bir şeyler var mı yok mu?
<laughs> Evet, gözünüz orada, ben <laughs> fark ettim.
Değerli arkadaşlarıma ve sayın hocalarıma bu organizasyonda güzel bir maket yaptıkları, güzel bir tasarım yaptıkları için teşekkür ediyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bu binaların gerçeklerini yapmalarını istiyoruz.
İnşallah, inşallah. Alkışlar sizlere gelsin. İşte hocalarımızın son kontrolleri gerçekleşiyor. Zannedersem evet, orada bir şey yakaladılar. Ama puanlarda ne kadar etkileyecek onu tabii ki bilemiyoruz. Ama gerçekten bu zamana kadar gayet iyi bir performanstı.
Ali Bey.
Teşekkür ediyorum. Evet hocam, neler söylemek istersiniz?
5 tane perdelerinde ağır hasar var ama göçme kriterine erişmediği için göçmedi diyoruz.
Kuvvetli alkışlar onları belki de finale doğru bir adım daha yaklaştırdı.